Çanakkale il sınırında yer alan Assos antik kenti lahitlerinin bir hayli ilginç özelliği var. Normalde lahde konulan cesetler elli ile iki yüz yıl arasında çürürken Assos antik kentindeki lahitler bir cesedi kırk gün içinde tamamıyla yok edebiliyor. Bu nedenle bu lahitlere et yiyen lahitler denilmektedir. Hatta Yunanca'dan gelen lahit kelimesi et yiyen, etobur anlamına gelmekte ve bundan dolayı bu kelimenin Assos antik kentinde türetildiği düşünülmektedir. Peki Assos'taki lahitleri diğer lahitlerden ayıran fark neydi ve neden bir cesede kırk gün gibi kısa bir sürede yok edebiliyorlardı? Bu soru günümüzde bile hala netlik kazanabilmiş değil. Fakat konuyla ilgili tahminler var. İnsan yiyen bu tabutlar bölgeye has volkanik andezit taşından yapılmıştır. Bazı araştırmacılara göre çürümeyi taşın bu yapısal özelliği hızlandırıyor. Bazı uzmanlara göre ise lahitlerde bulunan alüminyumun buna neden olabileceği üzerine. Fakat kazılar esnasında lahitlerin içinde bulunan beyaz maddeler olayı çok daha farklı boyutlara götürdü. Şap olduğu anlaşılan bu beyaz maddenin eti hızlı bir şekilde çürüttüğü ve Assos halkının da bunu fark ederek lahitlerin içine bu maddeden koyduğu düşünülüyor. Hatta ünü birçok ülkeye yayılan Assos'taki andezit taşından imal edilen lahitler o dönemde Lübnan, Suriye, Yunanistan ve Roma gibi birçok bölgeye ihraç edilmiştir. Antik kentteki kazıların başkanlığını yürüten Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Nurettin Arslan, lahit tanımının ilk önce Assos'ta ortaya çıktığını, kentteki taşları anlatırken kullanılan bir kavram olduğunu söyledi. Arslan, otuz yedi ciltlik Tabiat Tarihi adlı eseri bulunan Romalı yazar Plinius'un Assos'ta bir taş türü olduğunu ve bundan üretilen lahitlerin içine konan cesetlerin kırk gün içinde tamamen çürüyüp yok olduğunu ifade ettiğini belirterek başka antik kaynaklarda da buradaki taşların ünüyle ilgili bilgiler verildiğini biliyoruz. Bu bilgiler sayesinde andezit taşından mermerden çok ihtişamlı lahitlerin yapıldığını tespit ettik dedi. Gösterişsiz olmasına rağmen büyük olasılıkla Plinius'un verdiği bilgi yaptığı övgüden dolayı Assos'taki andezit taşından imal edilen lahitlerin antik dönemde Lübnan, Suriye, Yunanistan ve Roma'ya ihraç edildiğini aktaran Arslan, bunların bütün örnekleri var. Yunanistan'ın güneyinde bir batık gemi var. Bu gemide Roma'ya ihraç edilmek üzere yüklü bulunan Assos lahitlerinin olduğunu biliyoruz diye konuştu. Ağırlıkları üç tona yaklaşan lahitlerin içleri boş, işlenmiş olarak diğer kent ve ülkelere gönderildiğine dair belgelerde mevcut.
Lahitlerin gemilerde ve değişik ülkelerde bulunması bunların ne kadar pahalı olduğunu göstermektedir. Assos lahitlerinin Plinius'u okuyan bilinçli insanlar tarafından özellikle tercih edildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Lahitlerin genelde boyu iki metre, genişliği ise seksen doksan santimetre dolaylarında. Bu ebattakilerden daha büyük örnekleri de Assos'ta görmek mümkün. Lahitlerin en büyük özelliği malzemesinin andezit taşı olması ve süslemeleri. Bunlar sadece Assos'a has örnekler. Örneğin Roma'daki bütün lahitlerin uzun yüzlerinde üç çelenk vardır. Assos'ta yapılanlarda ise bu sayı ikidir. Assos'ta yapılan lahitlerin uzun yüzlerinde yer alan tabula ansata, yani yazıtın yer aldığı levha kısmı fincana benzer şekillerde biçimlendirilmiştir. Assos'un kuzeyinde taş ocaklarında yarım kalmış, atölyede kesilmiş, iç kısmı tamamen boşaltılmış lahit örneklerinin hala mevcut olduğu biliniyor. Buradaki lahitler önce kabaca dörtgen şeklinde kesiliyor. İçleri oyuluyor, üzerindeki süslemeler ise götürüldüğü mezarlıkta işleniyor. Lahitlerin gerçekten eti yok eden bir taştan mı yapıldığı konusunda uzun araştırmalar da hala devam etmektedir. Bazı araştırmacılar lahit içinde şap maddesinin yoğun olarak bulunduğunu ve cesedi bunun çürüttüğünü ileri sürüyor. Ancak bu kadar yoğun araştırmalara rağmen et yiyen taşların sırrı hala çözülemedi.